Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evet değerli takipçilerim ve kıymetli hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi simli, pullu ipim var. Bu ipimi de çok seviyorum, severek de örüyorum. Gördüğünüz gibi bu ipimle bugün yine çok güzel bir model öreceğiz. Hep birlikte inşallah değerli takipçilerim. Evet, ben şöyle alt kısmını hazırlayayım dedim. Modelin ilk kurulumunu hazırlayayım dedim. Ee, yani fazla uzun olmasın diye. Şöyle zincirimi çektim. Şöyle V şekli olarak başladım. Şimdi ben tekrar anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. İki zincir çektim. üç tane zincir doladım. bir, iki, üç tane atladım. Şöyle ikili trabzan. iki zincir doladım. Aynı yere battım. iki, üç tane zincir. Şöyle üç tane atladım. Tekrar V şekli. bir, iki, üç, üç tane atladım. V şekli. iki zincir, aynı yere batıyoruz. Şöyle ve kenara geldik. Şöyle bir tane zincir çektim, çevirdim. Kıymetli takipçilerim ve çok değerli hanımlar. Şöyle bir tane doladım. Kenar trabzanı olarak bir tane trabzan, üç tane zincir, şu boşluğa battım. iki, üç zincir, bir, iki, üç tane imlek çektim, fıstık topladım, kapattım.
Şöyle bir, iki zincir, aynı yere bir, iki, üç tane imlek çektim, bir fıstık yaptım. Yani ikili fıstık, iki zincir, şöyle battım, iki zincir, tekrar fıstık, iki, üç tane imlek çekerek bir fıstık işledik. iki zincir, tekrar aynı yere iki, üç, şöyle topladım, kapattım. iki zincir, şuradaki boşluğa zincire şöyle battım. iki zincir, şöyle iki, üç fıstık, iki zincir, tekrar yine fıstık, iki zincir, şöyle iki zincir, tekrar bir, iki, üç topladım, kapattım. iki zincir, aynı yere bir, iki, üç topladım, kapattım. Şöyle bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki, üç topladım, kapattım. Başa kadar bu şekilde böyle devam ediyoruz. iki zincir, bir, iki, üç, iki zincir, iki, üç.
Kenar olarak işliyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle çevirdim bakın. Şimdi tekrar kenar. Modelimizin kurulumu devam ediyor. Ve şuradaki fıstıkların içine bir, iki, üç şöyle pıtırcıklı çiçek yapıyoruz. bir, iki, üç, iki, bir, iki, üç, üç, bir, iki, üç, dört tane, beşinci, bir, iki, üç, üç tane. Tekrar bakın şuraya, şuradaki boşluğa. Evet, modelimizin kurulumu devam ediyor hala. dört, beş tane yapacağız. Evet, şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bakın şöyle.
Devam ediyoruz. Evet, şöyle başa kadar böyle gittik. Şimdi kenar, bir tane kenarımız var. üç tane zincir. Bakın buraya bir, iki, üç, dört, beş tane e, pıtırcık yaptık. Çiçek yaptık yani. Onun bir, iki, üçüncüsüne şöyle battık. bir, iki, aynı yere bakın şöyle iki, üç, tekrar iki tane bıraktık. Üçüncüye şöyle iki zincir aynı yere şöyle battık. üç zincir, bakın bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Şöyle iki zincir aynı yere batıyoruz. Şöyle iki, üç, bir, iki, üçüncüye batıyoruz. iki, üç, bir, iki, üçüncüye batıyoruz. iki zincir aynı yere şöyle batıyoruz. üç zincir, bir, iki, üçüncü şöyle bakın. iki zincir, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üçüncüye battık. iki zincir şöyle battık. üç zincir ve bir, iki, üç sonuncu çiçeğimize battık. Ve bir, iki, bir, iki, üç geldik kenarımıza. bir, iki, üç tane trabzan çevirdim. Bakın benim çiçek modelim ikinci kurulumuna geçtik. Tekrar anlatımı yani. Bakın şu V şeklini yaptık. Şimdi bu ikili fıstıkları yapacağız. Sonra çiçekleri. bir, iki, üç, iki zincir.
Fıstıkları yapıyoruz. bir, iki, üç topladım, kapattım. iki zincir, aynı yere iki, üç topladım, kapattım. iki zincir, bir, iki, üç topladım. Şöyle kapattım. Topladım. iki zincir, şurayı sabitledim. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bundan süveter olur, şal olur, yelek olur. Güzel şeyler olur yani. Çünkü model güzel. Kolay bir model. Ay, başladım. Fıstıktan çiçeklere geçtim. Evet, fıstıklarımıza devam ediyoruz. üç topladım, kapattım. iki zincir, bir, iki, üç. Şöyle sabitledim. Fıstık modeli. Devam ediyoruz.
Evet, son fıstıklarımıza geldi sıra. Şöyle topladım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz değerli takipçilerim. Şöyle çevirdim bakın. Çok güzel. Şimdi bu çiçeklerimizi öreceğiz. Buraya bir, iki, üç zincir, şöyle pıtırcık. bir, iki, üç, beş tane yapacağız. üç, dört, beş. Zincir falan çekmiyoruz. Doluyoruz tığımızı, hemen şuradaki boşluğa devam ediyoruz çiçeğimizi. iki, üç, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Evet, bakın şöyle hemen karşıya geçiyoruz. Böyle devam ediyoruz.
Evet, beş tane.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim öyle oldu. Harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz inşallah. Evet değerli takipçilerim, bundan neler olur? Yelek olur, şal olur. İstediğinizi örebilirsiniz. Süveter olur. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle güzel modellerden haberdar olun. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abonelikler, beğeniler benim için çok önemli değerli takipçilerim. Beni bu zamana kadar takip eden, destekleyen e, takipçilerime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın.